Neyin savaşını? Hmm. Farz et ki biz kazanmadıydık da Yunan kazandıydı o savaşı. Ne olacaktı acaba? Şöyle bir analize etsek, düşünsek. Farz et ki Yunan savaşı kazandıydı. Değil mi? Birinci iş Yunan ne yapardı?
Peki şu meşhur gavurlar ülkeyi ele geçirselerdi neler yaparlardı bir bakalım.
Dilimizi değiştirdik.
He?
Dilimizi değiştirdik.
Hilafeti kaldırdı.
Birinci iş dilinden önce ne söyledi? Hilafeti kaldırırdı.
Müslümanların merkezi olan halifeliği kaldırıp İslam birliğini bozarlardı.
Biz savaşı kazandık. Hilafet kaldırıldı mı be?
Evet.
Ya Yunan kafir yaptı o işi.
Çünkü bu adamın gavurdan bir farkı yoktu. Ve laik rejimin masallarına kanmayın. Çünkü Mustafa Kemal gibi kafirlerin sizi çağıracağı tek yer cehennemdir.
Hmm. İkinci iş. İkinci iş. Kılık kıyafet kanunu yapar mıydı?
Kılık kıyafet devrimi yapıp İslam'a ait tüm kıyafetleri yok ederlerdi.
Yapmazdı. Bunu çok bilir. Seni bırakır mıydı? Osmanlı kıyafetlerine gezmeye sarık kafanda bırakır mıydı? Yoksa şapka mı geçirirdi kafana gavur? Değil mi?
Diyaneti kurup din işlerini ve camileri devlete bağlar ve yetiştirdikleri namaz kıldırma memurlarıyla halkı oyalarlardı. Hicri takvimi kaldırıp yerine kendi kullandıkları miladi takvimi koyarlardı. İslam şeriatına uygun ne varsa kaldırıp yerine yılbaşı kutlamak gibi Hristiyanlara özgü şeyleri empoze ederlerdi.
He, ben geçtim.
Kendisini mi yaptırırdı?
Ama dalga geçen benimle şimdi soru soruyor. Analize ediyoruz dedik sana. Tövbe estağfurullah. Ne akılsız be bu.
Estağfurullah.
Tövbe estağfurullah be. Sarığı kafandan çıkarttırırdı. Kadınların çarşafını çıkarttırırdı. Uygar olacaksınız, çağdaş olacaksınız, layık olacaksınız derdi. Avrupalı olacaksınız derdi. Der miydi? Derdi.
Din ve devlet işleri birbirinden ayrıdır diyerek laikliği getirip Kur'an kanunlarını kaldırırlardı.
Evet, işte gavurlar bütün bunları yaparlardı.
Sonra, sonra Cuma'yı tatil bırakır mıydı be? Yoksa Avrupa'ya uymanız gerekir. Cumartesi pazar yapalım size tatili diyecekti.
Evet.
Öyle der. Mutlaka. Sonra size bu Arap alfabelerini biz bırakırsak Osmanlıcadır ama bu Arap alfabesini biz bırakırsak siz gene Kur'an-ı Kerim okuyacaksınız. Onun için bunu biz size Yunanca alfabe değil Latin alfabesiyle değiştirelim der miydi?
Derhal Arap alfabesini kaldırır, yerine kendi kullandıkları Latin alfabesini koyarlardı.
Derdi. Hem de nasıl? Başka bakalım. Düşünelim biraz. Ezanları bırakır mıydı?
Bırakmazdı.
Bırakmaz. Memleket benim. Camileri kiliseye çevirir miydi?
Çevirdi.
Yani bir, bir kiliseyi camiye döndü. O Ayasofya'da bağrında bir hançer takıldı kaldı, kımıldayamıyor. Yunan, Bizanslı. Değiştireceğim diyor. Değiştiremedi de ne yaptı? Yunan harbi kazansa idi, Ayasofya'yı tekrardan kiliseye döndürür müydü?
Öldürürdü.
Ayasofya cami midir yoksa kilise midir? Hoca Fatih Sultan Mehmet Han'ın vasfiyesi ve laneti var onun üzerine. Benim bu camimi camilikten çıkaracak olanın Allah'ın ve peygamberimin ve müminlerin ve bütün melaikenin laneti onun üzerine olsun diye.
Amin.
Allahu Ekber, ne cesaret. Hangi zındık herif yaptı onu ve vay kafir vay. Kim ise onu yapan. Hoca Fatih'in fermanının karşısına çıkmış. Vay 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 vay. Hmm.
Ya. Hangi birini saysak? Say istediğin.
Ülkenin her köşesine faiz kurumu olan bankaları kurup faizi serbest bırakırlardı. Fuhşu yaymak için genel evler açarlardı. İçkiyi serbest bırakıp halkı alkolik yaparlardı. Kumar oynanmasını serbest bırakırlardı.
Bunları biz daha harp kazandık ve yapıldı. Harbi kaybetseydik biraz daha iyi yavaş olurdu herhalde. Bu kadar olmaz. Hiç değilse ihtilal olmaz ikide birden. Dikkat et, mekteplerde kandırmasınlar seni ya sonra. Yeni yeni ata bindiriyorlar insanları. Ata mı? Yok ya. Yeni atanız var diyorlar bak. Atın üstünde. Ulu ortada büst. Bundan yok ki daha bir tane atın üstünde kapkara. Biraz zenci miydi derim bu herif. Kapkara boyatırsınız yüzünü. Biraz mavi göz yapsan, sarı saç. At da kara, kendi de kara. Yani yabancılar, bilmeyen yabancılar baktığı vakit bu onların mutlaka zenci atasıydı. Yam yam soyundan gelen. İdi Amin'in soyundan mıydı acaba? Estağfurullah. Sabah sabah bırak rahat milleti, ne karıştırın ben sen de otur oturduğun yerde. Mübarek cuma gündür. Cuma'yı pazar yapanın mezarına lanet ensin.
Amin.
Mübarek cuma günü. Sen cumayı pazar yaptın ha. Vay.
Evet. Bu kadar yeter size. Bana da o kadar yeter fazla ileri gitmeyeyim şimdi. Sonra açılırsa dilim durmam.
Aslında bu herifin bu kadar abartılıp da putlaştırılmasındaki en büyük etken şu düşüncedir. Atatürk olmasaydı biz olmazdık, ülkeyi gavurlar ele geçirirdi. Bu adamı ilahlaştırmak için bunlar gibi birçok cahilce bahane bulunur.
Peki şu meşhur gavurlar ülkeyi ele geçirselerdi neler yaparlardı bir bakalım. Derhal Arap alfabesini kaldırır, yerine kendi kullandıkları Latin alfabesini koyarlardı. Kılık kıyafet devrimi yapıp İslam'a ait tüm kıyafetleri yok ederlerdi. Diyaneti kurup din işlerini ve camileri devlete bağlar ve yetiştirdikleri namaz kıldırma memurlarıyla halkı oyalarlardı. Hicri takvimi kaldırıp yerine kendi kullandıkları miladi takvimi koyarlardı. İslam şeriatına uygun ne varsa kaldırıp yerine yılbaşı kutlamak gibi Hristiyanlara özgü şeyleri empoze ederlerdi. Ülkenin her köşesine faiz kurumu olan bankaları kurup faizi serbest bırakırlardı. Fuhşu yaymak için genel evler açarlardı. İçkiyi serbest bırakıp halkı alkolik yaparlardı. Kumar oynanmasını serbest bırakırlardı. Müslümanların merkezi olan halifeliği kaldırıp İslam birliğini bozarlardı. Din ve devlet işleri birbirinden ayrıdır diyerek laikliği getirip Kur'an kanunlarını kaldırırlardı.
Evet, işte gavurlar bütün bunları yaparlardı. Peki şu toz kondurmadığınız Atatürk'ünüz bunların hepsini yaptı mı? Yaptı. Çünkü bu adamın gavurdan bir farkı yoktu. Artık o olmasaydı şu olurdu, bu olurdu mantığını bırakıp gerçeği görün. Artık Atatürk olmasaydı biz olmazdık demek yerine Allah bizi yaratmasaydı olmazdık deyip Allah'a kulluk edin. Kullara kulluk hevesinde koşmayın ve laik rejimin masallarına kanmayın. Çünkü Mustafa Kemal gibi kafirlerin sizi çağıracağı tek yer cehennemdir. Onun izinden gitmeyi bırakıp Allah'ın çağrısına kulak verin.
Çünkü onlar sizi cehenneme çağırırlar. Allah ise sizi kendi izniyle, yardımıyla cennete ve mağfirete çağırır. Ve düşünüp gereken dersi alsınlar diye insanlara ayetlerini böyle açıklar.
Mustafa Kemal'in resimleri asıldığı her yerden kaldırılmalı, bütün putları da yok edilmelidir. Ve gerçek tarih anlatılıp bu adamın Batı işbirlikçisi bir hain olduğu belirtilmelidir. İçi Allah'a isyan kanunlarıyla dolu paçavra anayasa atılıp yerine alemlerin Rabbi Allah'ın indirdiği Kur'an konulmalıdır. Ve ülke Allah'ın kanunlarıyla yönetilmelidir. İşte tek doğru yol budur.
Artık Rabbinden apaçık bir delil olan Kur'an'a tabi olan kimse, kötü ameli kendisine süslü ve güzel gösterilmiş ve keyif ve zevklerine uymuş kimse gibi midir?
Size gerçek Mustafa Kemal'i gösterdik. Keyfini ilah edinmiş Batı uşağı Mustafa Kemal'i. İnşallah bu belgesel hakikati görmenizi sağlamıştır. Gayret bizden, takdir Allah'tandır. Şimdi artık perdeyi kapatabiliriz.